Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Şerhul Muğni kitabın 54. dersini işleyeceğiz. Mu'rab isimleri ne yaptık? Öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Mebni isimlere ne yapacağız? Geçeceğiz. Kavluhu musannifin sözü vel mebniyu ey mebniler ey ve min asnafil ismi ismin sınıflarındandır. El mebniyu mebni. Burada ey bize işaret etti ki el mebniyu terkipte mübtedadır. Mübteda muahhardır. Haberi ne yapılmış? Hasfedilmiş. O da nedir? Min asnafil ismidir. Ve huve o mebni nedir? Yani diyoruz ya mebni. Yani ismin sınıflarından birisi de mebni olan isimlerdir. Peki bu mebni nedir? Ve huve o mebni diyor. Ellezî öyle bir isimdir ki sukun ahirihi sonunun sukunluğu ve hareketu harekesi ey ve hareketu ahirihi sonunun harekesi. Yani bu ey bize işaret etti ki hu damiri nereye dönüyor? Ahirihe dönüyor. O hideki damir de mebniye dönüyor yani. Yani sukun ahirihi o ellezi de zaten mebniden ibarettir. O mebninin sonunun sukunluğu ve hareketuhu ya da onun sonunun harekesi la bi amili ne değildir? Amille değildir. Yani mebninin sonunun sakin olması ya da harekeli olması herhangi bir amilin bir etkisi yoktur. Yani amillerin değişmesiyle kısacası sonu değişmeyen isim nedir? Mebni isimdir. Mesela ca'e men, ra'eytu men, merartu bimen dediğimizde menin sonu herhangi ne yapmıyor? Herhangi bir değişikliğe uğramıyor. Ve huve o yani o mebni dıddul mu'rabi mu'rabın zıttıdır. Yani mu'rabın karşısında gelen onun zıttı olan kimdir? Mebnidir. Yani mu'rab isim dediğimizde ne demek? Ne demek? Yani mebni isim değildir. Yani bu isim mebni isimdir dediğimizde ne anlaşılıyor? Bu mu'rab isim değildir. Niye peki? لِأَنَّ الْمُعْرَبَ çünkü muhakkak ki mu'rab nedir? Huvellezî sükûnu âhirihi ve hareketu âhirihi yani sonunun sukunluğu ve su harekesi nedir? Bir amilin bir amilledir. Yani mebni neydi? Sonunun sukunlu ve harekesi bir amille değildir. Mu'rab ismi ise sonunun sukunlu ve harekesi bir amilledir. Yani mebnide bir amilin etkisi yoktur. Mu'rab isimde ise amilin etkisi vardır. Yani amillerin değişmesiyle sonu ne yapar? Değişir. Câ zeydu raytu zeyde mertu bi zeydinde olduğu gibi. Ve misalül mebni, mebninin örneği nahvu kem ve eyne ve haythu ve haulâi gibi. Şimdi bak kem sonu sukundur. O sukun ne yapmaz? Değişmez. Eynenin sonu fethadır. Amil ne olursa olsun değişikliğe uğramaz. Haythunun sonu dammedir. Yani amil ne olursa olsun değişmez. Haulâi'nin sonu kesredir. Fail olsun, mef'ul olsun, mudaf ileyh olsun, harfi cer üzerinde olsun fark etmez. Sonu ne yapmaz? Değişmez.
Ve sukunu ahiril mebniyi, mebninin sonunun sukunluğu kema fi kem, kemde olduğu gibi yusemma vakfan diye ne yapılır? İsimlenilir. Yani kemde mesela sonu nedir? Kem mebni bir isimdir. Sonu da sukundur. Ne diye isimlenilir buna? Vakıf diye ne yapılır? İsimlenilir. Ve hareketuhu ey ve hareketu ahirihi, yani ahiril mebni, mebninin sonunun harekesi tusamma isimlenilir fethaten, yani tusamma isimlenilir fethan, fetha olarak isimlenilir kema fi eynede olduğu gibi. Ve tusamma kesren, kesre olarak isimlenilir kema fi haulâide olduğu gibi. Ve tusamma dammen diye isimlenilir kema fi haythuda olduğu gibi. Yani damme, fetha, kesra, vakıf, bunlar, bu tabirler kimin için kullanılır? Mebni isimler için kullanılır. Mesela sonu fethadır dediğinde demek ki o isim mebnidir. Sonu dammelidir denildiğinde demek ki o isim nedir? Mebnidir. Sonu kesrelidir denildiğinde demek ki o isim nedir? Mebnidir. Mu'rablerde farklı tabirler ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Ve kema nasıl ki enne kema fi haythuda olduğu gibi, bak haysunun sonu nedir? Dammelidir. Ne olarak yani haysunun sonu dammelidir ve buna ne denmiş? Dammeli olarak isimleniliyor. Ve kema nasıl ki enne muhakkak ki sukun ahiril mu'rabi, mu'rab isminin sonunun sukunluğu kema fi lem yedrib'te olduğu gibi yusamma cezmen diye isimlenilir. Ve hareket ahiril mu'rabi, mu'rab isminin sonunun harekesi de tusamma raf'an ve nasben ve cerren diye ne yapılır? İsimlenilir. Demek ki cezm, raf, nasb, cer mu'rab isim için kullanılır. Vakıf, kesre, fetha, damme ise mebni isimler için ne yapılır? Kullanılır. Mesela Cae Zeydun dediğimizde Zeyd nedir? Raftır, merfu'tur deriz. Ama şeyde ise haysuda olduğunda mesela orada ne deriz? O medmumdur. Örneğin eynede meftuh deriz. Ra'eytu Zeyden'de ne deriz? Mensup deriz. Merartu bi Zeydin'de mecrur deriz. Mesela şeyde ise merartu bihaulâi dediğimizde haulâi ne olur orada? Meksur deriz. Demek ki cezm, raf, nasb, cer bu tabirler mu'rab isim için ifade edilir. Fetha, kesre, damme ise mebni isimler için ne yapılır? Tabir edilir. Ve sebebu bina'il mebni, mebni isminin mebnilik sebebi ise münasebetu gayril mutemekkini, gayr mutemekkin kimdir? Yani mebniye uygunluğu olmasıdır. Yani gayr mutemekkin kökleşen demektir. Yani i'rabta kökleşen olduğunda ona ne diyoruz? Mu'rabdır. Yani mu'rabın bir diğer ismi de mutemekkindir.
Mebninin bir diğer ismi de gayri mutemekkindir. İşte münasebetu gayril mutemekkini, mutemekkin olmayan, yani i'rabta kökleşmeyene uygunluğundan dolayı ne olmuş? Mebni olmuş. İsimde hak olan, asıl olan mu'rabtır. Mesela bir isim mu'rab olduğunda ona denmez bu isim niye mu'rabtır. Ama bir isim mebni olduğunda onun sebebi söylenir. Niçin bu isim mebni olmuş? Mesela ca'a Zeydun, Zeyd mu'rab bir isimdir. Kimse bize bu soruyu soramaz. Zeyd niye mu'rabtır diyemez. Çünkü zaten hakkı nedir? Mu'rab olmasıdır. Ama men bize sorar. Men niye mebnidir? Bunun sebebini ne yaparız? Söyleriz. Yani o menin mebni olmasının bir sebebi vardır. Ey müşabehetuhu gayrel mutemekkini. Onun, o mebninin mebni olma sebebi nedir? İşte müşabehetuhu gayrel mutemekkini, yani gayri mutemekkine benzemesidir. Ey bize işaret etti ki münasebet ne anlamda? Müşabehet anlamındadır. Ve orada o münasebetu gayriye idafesi idafe mastar ilel mef'uldur. Çünkü müşabehetu demek ki orada faili hudur. Failine idafe etmiş müşabehetu. O gayre de onun mef'uludur. Münasebetu gayri mutemekkinin dediğine göre orada mastar mef'ule ne yapmış? İdafe etmiş. Bunu bize ne yapıyor? İşaret ediyor. Fehiye min idafetil mastar ilel mef'ule. Yani o münasebet nedir? Bu fehiye o, yani münasebetu gayri diyoruz ya, bu min idafetil mastar ilel mef'ule. Mastarın mef'ule idafe etme kabilesindendir, türündedir. Ey el mebniyil asli, yani mebni asıl. Şimdi gayr mütemekkini de nedir? Yani dedi ya, i'rabta kökleşmeyene uygun olmasıdır. Ey el mebni asli, yani mebni asla uygunluğu olmasıdır. Yani mebninin, mebni olan isminin mebnilik sebebi nedir? Mebni asla olan benzemesidir. Ona olan uygunluğudur. Yani gayr mütemekkini ey bize işaret etti ki gayr mütemekkinden maksat kimdir? Mebni asıldır. Niye peki ona gayr mütemekkin denmiş? Leennu çünkü o mebni asıl lem yetemekken minel i'rabi. İ'rabta ne yapmış? Kökleşmemiş. Ve mebniyul asli, mebni asıl da diyor erbaatun, dört tanedir. El fi'lul madi vel emru bis sigati vel harfu vel cümletu. Yani mebni asıl da dört tanedir. Fiil, fiil madi, emri bis siga, yani emri hadır, harf ve cümle. Bunlar nedirler? Asli olan mebnilerdirler. Ve kullu ismin, her isim ki nasabaha ey şabehel fi'lel madiye vel emre bis sigati vel harfe vel cümlete. Yani fiili madiye, emri bis sigaya, harfe, cümleye benzeyen her isim yekunu olur. Zalike ismu, bu isim. Yani bunlara benzeyen bu isim mebniyen, mebni olur. Yani bir isim fiil madiyle bir ilişkisi varsa, benzerliği varsa o isim mebni olur. Emri hadırla bir benzerliği varsa ne olur? Mebni olur. Harfle bir benzerliği varsa ne olur? Mebni olur. Cümleyle bir benzerliği varsa ne olur? Mebni olur. Tabii de bunlara artı mebni arı denilir.
Peki niye mebni olur? Li müşabehetihi li vahidin minha, bunlardan birisine benzediği için. Yani bunlardan birisine benzerliği varsa o isim ne olur? Mebni olur. Kavluhu musannifin sözü ve minhu ey ve minel mebniye, mebnidendir. El mudmaratu damirler. Bu ey bize işaret etti ki hu damiri nereye dönüyor? Mebniye dönüyor ve minhu haberi mukaddemdir. El mudmaratu da mübtedeye muahhardır. Yani damirler mebnilerdendir. Vel mudmeru damir ma vudi'a, ma öyle bir şeydir ki, öyle bir isimdir ki vudi'a vad edilmiş, bırakılmış, konulmuş li mutekellimin. Mutekellim için konulmuş bir şeydir. Yani vel mudmeru damir ma vudi'a li mutekellimin, mutekellim için konulmuş. Nahvu ena gibi. Mesela mutekellim kendisini ifade etmek için nedir? Ena ben der. Ena işte nedir orada? Nedir? Ena bir damirdir ve mutekellimi ifade ediyor. Ev li muhatabin, ya da muhatap için vad edilmiş. Nahvu ente gibi. Ya da li gaibin, bir gaib için. Yani gaib ne demek? Muhatap olmayan. Yani işte gaib için vad edilmiş. O gaib de tekaddeme zikruhu, zikri ne yapmış? Geçmiş. Yani zikri geçmiş. Lafzan ya lafzı olarak onun zikri geçmiş. Ev manen ya da manen olarak geçmiş. Ev hükmen ya da hükmü olarak. Yani lafzan ya da manen ya da hükmen zikri geçen bir gaib için yapılmış, vad edilmiş. Yani damir nedir? Diyor vel mudmeru damir. İşte ma vudi'a li mutekellimin ev li muhatabin ev li gaibin. İşte mutekellim ya da muhatap veya gaib için vad edilendir. İşte mutekellim için ena vad edilmiş. Muhatap için ente vad edilmiş. Gaib için de nedir? Nahvu huve ne yapılmış? Vad edilmiş. İşte ena dediğinde biz orada neyi anlarız? Bu mutekellimdir. Ente denildiğinde bu muhataptır. Huve denildiğinde bu nedir? Gaibtir. Fekavluna lafzan sözümüz diyor. Mesela orada ne dedi? Zikruhu tekaddeme zikru lafzan dedi. İşte bu lafzan sözümüz diyor. Nahvu Zeydun huvel kerimu gibi. Zeydun Zeyd huvel kerimu cömert olandır. Zeyd mubtada. Huve birinci mubtada deriz. El kerimu da nedir? Haber yaparız huveye. Huvel kerimu da cümlesi Zeyd'e haber yaparız. Ya da orada huve damiri fasıl da yapabiliriz ve huvenin merci'i, yani onun zikri ne yapmış? Önceden geçmiş. O da kimdir? Zeyd. Lafzan zikri ne yapmış? Geçmiş. Ve kavlun ev manen sözümüz bu nasıl oluyor? Bir en zükre müştakkuhu, onun müştakkı zikredilmesidir. Yani ondan türetilen bir şey orada olacak. Ke kavlihi Teala, Allah-u Teala'nın sözü gibi i'dilu, adaletli olunuz. Adaletli davranınız. Huve akrabu littakva. O adalet nedir? Takvaya daha yakındır. Bak huvenin merci'i lafzan yok ama i'diludan anlaşılan adil var. Çünkü o i'dilu nedir? Müştaktır. Müştakı zikredildiği için huve anlıyoruz ki oradaki merci kimdir? El-adil.
Adildir. Ey el adlu akrabu. Adil daha yakındır. İşte huve nereye dönüyor? El adle dönüyor. Bunu nereden anlıyoruz? İ'dilu'dan anlıyoruz. Bu da işte ne oluyor? Ma'nen zikri geçmiş. Lidelaleti i'dilu aleyhi. Çünkü i'dilu o adlin üzerine delalet ettiği için. Ve kavluna ev hükmen sözümüz diyor. Kema fi demir şanide olduğu gibi. Damir şanda da merca ne lafzan var ne manen var. Orada nedir? Hükmüdür. Yani zihinde onu yerleştirmek içindir aslında ya da dikkat çekmek amacıyla ne yapılır? Getirirler. Kema fi kavli teala kul huvallahu ahad sözünde olduğu gibi. Ve kul söyle huve o durum nedir? İşte Allahu ahad. Allah birdir. Bak burada huve merci'i ne yani döndüğü yer ne lafzan geçmiş ne manen geçmiş. İşte bu nedir? Damir şan olduğu için bu yani dikkat çekmek için getirilmiş. Bu nedir? İşte buna hükmen diyoruz. İşte kul fiili emirdir. Faili içinde gizlidir. Entedir. Huve mubtada. Allahu ikinci mubtada. Ahad haber oluyor Allahu'ya. Allahu ahadunda haber oluyor huve'ya. Bu huve Allahu ahadunda mef'ulü bihi oluyor kula. Yani makul kavl oluyor kula. Şimdi normalde bu mutekellim, muhatap, gaib için olan şeyler var. Örneğin mesela kef harfi nedir muhatap için? Ye harfi mesela mutekellim için. Örneğin gaib için de hu nedir? Hu damiri var mesela. Bunlar mesela o söylediğimiz damiri munfasıldılar. Diğerler ise nedir? Damiri muttasıldır. Mesela bir harf olduğunda kimin özelliğidir? Bir harf harfin özelliğidir. İşte bu yönden ona benzediği için damirler ne oluyor? Mebni oluyor. Zaten burada bu da var. Farklı bir şey de var. Yani farklı burada tabii ki de farklı bir şekilde ifade etmiş. Yani mebni olan benzerliği. Ve innema niçin? Bu niye mebni edildi? Ve innema buniyel mudmaru. Damir niye mebni edildi? Li ihtiyacihi ila karinetil hitabi ev ila karinetil mutekellumi ev ila karineti tekaddumi zikri. İşte hitaplık karinesine, tekellüm karinesine, zikri geçen bir karineye ihtiyaç duyduğundan dolayı ne yapıldı? Mebni edildi. Yani bir damir orada muhataplık karinesi olacak ki ta ki orada ente diyebilirim. Mutekellim karinesi olacak ki ta ki orada ena diyebilelim. Zikri geçen bir karina yani gayiplik olacak ki orada ta ki huve diyebilelim. Bak böyle bir karineye ne yapıyor? İhtiyaç diyor. Yani kendisini ifade edebilmesi için, kendisinin meydana gelebilmesi için, ifade etmek için, anlamını ifade etmek için böyle karineler ne yapıyor? İhtiyaç yok. Bu karineler yoksa, örneğin hitaplık, tekellüm, gayiplik bir karinesi yoksa orada ne yapamaz? O makamı ifade etmek için herhangi bir lafız söylemeyiz.
İşte karine olacak ki ta ki söylenilebilsin. İşte böyle bir karine ihtiyaç duyduğundan dolayı ne oldu? Feyeşbehul harfe ellezî yahtacu ilel gayri. Başkasına ihtiyaç duyan harfe benziyor. Yani fi ifadetil mana. Anlamını ifade etmede başkasına ihtiyaç duyan harfe ne yapıyor? Benziyor. Mesela kat kat dersek, ne kadar kat dersek bile, be dersek bile, fi dersek bile bunların tek başına anlamları yoktur. Yani nerede anlamı olur? İşte cümleye göre, o geldiği konuma göre bir anlamı ne yapar? Kazandırır. Yani anlamını ifade etmede başkasına ihtiyaç duyuyor. Başkasına ihtiyaç duyuyor. İşte damir de aynı şekilde hitaplı, karine, tekellüm ve gayipli karinelerine ihtiyaç duyduğundan dolayı, bu ihtiyaçlıktan dolayı harfe benzemiş. Harfe benzediğinden dolayı da ne olmuş? Mebni olmuş. Yani nasıl ki harf anlamını ifade etmede başkasına ihtiyaç duyuyor. Damir de aynı şekilde karine ihtiyaç duyuyor. Bu yönden ona bir benzerliği oldu. O da ne oldu? Harf mebnidir ve asli mebnidir. Bu da ona benzediği için o da ne oldu? Mebni oldu. Vel harfu, harf de mebni nedir? Mebnidir. Fel mudmeru, mudmer de aydan aynı harf gibi mebniyun oldu. Mebni oldu. Ne? Niye? O damir ile harfin arasındaki ilişkiden dolayı. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.